Gazze'li kardeşlerimize yönelik barbarlıkların kayıt altına alınması, duyurulması, İsrail'in dezenformasyon çabalarının engellemesi en önemli görevlerimiz arasındadır. İslam İşbirliği Teşkilatı Enformasyon Bakanları Olağanüstü Toplantısının düzenlenmesinde emeği geçenleri tebrik ediyorum. Rabbim Filistinli kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Bedeli ne olursa olsun İsrail'in barbarlığını, soykırım girişimlerini, savaş suçlarını ve sadece Gazze'de değil, Filistin'in tamamında sürdürdüğü kötücül, şerli faaliyetleri delilleriyle ortaya koymak zorundayız. Bu çabamızı sürdürmeye devam edeceğiz. Biz şuna inanıyoruz. İsrail ne yaparsa yapsın, yaptığı zulümlerle hakikati asla susturamayacaktır. Birkaç yıl evvel kaybettiğimiz değerli şairimiz Sezai Karakoç'un dediği gibi, onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak. Halbuki biz sussak tarih susmayacak. Tarih sussa hakikat susmayacak. Biz İslam ülkeleri olarak hakikati haykırmaya devam edeceğiz ve Filistin davasının küresel gündemden düşmesine asla müsaade etmeyeceğiz. İsrail'in suçlarını örtmek için büyüttüğü bu karanlığa biz ışık tutmaya devam edeceğiz. Zira şairin dediği gibi karanlık aydınlıktan, yalan doğrudan kaçar. İsrail de aydınlıktan ve doğrulardan kaçıyor. Fakat bu kaçışı tarih ve hakikat önünde mahkum olmaktan İsrail'i kurtaramayacaktır. Kabul edilmiştir.